Biz podcast üretiyoruz.
Hı.
otuz altı bölüm oldu. Biz Spotify'daki dinlenmesinden tek kuruş kazanmıyoruz. Bizim gibi Spotify'da, Apple Podcast'te yayınlanan hiçbir podcast üreticisi podcast üzerinden para kazanmıyor.
Nedenini açıklar mısın seyirciye?
Yok, hiçbir nedeni yok. İstiyorsan koy diyor, ben yayınlıyorum diyor.
Peki şu kadar e, dinlendi, al sana bir şey yok.
No. Ve yani bizim mesela dinlenmelerimiz çok yüksek.
Evet.
Ee, ama maalesef onun karşılığında size bir şey vermiyorlar. Ya Nilay Örnek'i düşünün ya.
Nilay Örnek, evet.
Kaçıncı şeyini yaptı?
Evet, evet.
Spotify'dan bir lirası yok daha.
Bizim podcastlerden insanlar zannediyorlar ki Spotify bize ücret falan veriyor.
Tabii. Hiçbir şey vermiyor.
Aslında gelir modelinin oluşması için de önümüzde çok büyük bir fırsat var.
Ya podcast yapın isteği çok geliyor bize ama orada bir endüstri eksikliği var.
Podcast bitti.